Sevgili dostlar, Turbo Zeka kanalına hoş geldiniz. Bugün kardeşimle Look Look oynuyoruz. Size Look Look oyunu hakkında kısa bilgiler vermek istiyorum. Look Look oyunu 2, 3, 4, 5 ya da 6 kişiyle oynanan bir dikkat ve zeka oyunudur. Look Look oyunu bağlantısal düşünme, problem çözme, seçici dikkat, odaklanma ve konsantrasyon, parça bütün ilişkisi, kopya etme ve bilgiyi transfer etme becerilerini geliştirir. 6 yaş ve üzeri çocuklar için uygundur. Şimdi arkadaşlar size oyunun kurallarından bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar Look Look oyunu bazı kartlardan oluşmaktadır. Farklı anlamlara gelen şu şekilde mesela şöyle gösterelim. Mesela buradaki kartımız herhangi bir kutucukta bu hani yaratığı mı diyeyim, ne diyeyim, simgeyi bulan ilk kişinin oluyor. Ve gördüğünüz gibi arkasında L harfi var. Look Look yazısını ilk yazan kişi kazanır. Böyle L, O ve K harfleri vardır. Bu şekilde iki defa Look yazısını yazmanız gerek. Bu da mesela atıyorum şurada. Kartı siz alıyorsunuz. Buradaki kartımızda ise buralarda bazı şekiller oluyor. Mesela bunun gibi, bunun gibi ve ayrıca bunun gibi. Buradan çocuk bakıyor ve ilk bulanı alıyor işte. İlk bulan kişi alıyor bunu. Burada gösterilen şey ise pembe ve yeşil kutucuktaki sayıların, yani 4 ve 6 sayılarının toplamı. Yani gördüğünüz gibi bu eksi de olabiliyor. 10. Look Look diyorsunuz ve 10 diyorsunuz. Buradaki kartımızda ise kırmızı ve sarı arasındaki aynı olan yaratık, yani simgeyi göstermekte. İlk bulan kişi ortaya Look Look diyerek basıyor ve kartı alıyor eğer bildiyse. Mesela ben buldum diyelim. Şuradaki küçük örümcek, bir de şurada ters dönmüş bir örümcek var. Look Look diyorsunuz ve onları gösteriyorsunuz. Şimdi bir de şu kartımız var. Bu karttan da bahsedeyim. Bu da artıydı ya, bu da eksi. Şimdi turuncu ve buradaki yeşil kutumuzdaki sayıların büyükten küçükten çıkarılması. Burada 7, burada da 5.
7, 5.
Öyle değil mi? 7'den 5 çıkardığımız zaman çocuk burada Look Look diyerek gösteriyor ve 2 olduğunu söylüyor. Buradaki kartımızda ise bu simgenin aynısını şuradaki gördüğünüz gibi çemberlerden bulmak. Şimdi mesela ben Göremedim. Neyse. Şimdi izin verirseniz kardeşimle ufak kısa bir oynayalım. Buraya koy bakalım. Altına koyalım. Şimdi arkadaşlar şöyle ortaya koyuyoruz. Bu şekilde.
İlk önce ben çekebilir miyim?
Çek bakalım. Ortaya koy.
Evet.
Evet, şimdi kırmızı ve pembe arasındaki benzer olan simgeyi istiyor.
Kırmızıyla pembe arası.
Hadi bir bakalım. Nerede, nerede, nerede? Ben bulacağım, sakın bulma. Sakın. Sakın bulma dedim.
Bulamadım ya.
Allah Allah. Olması lazım. İlla ki vardır. Hadi biraz daha dikkatli. Hadi nerede bu? Look look.
Hadi.
Bak buradaki bununla bu.
Aa.
Aslında kocamanmış ha, göremedik.
Aynen.
K harfi.
Hadi çek.
Şimdi ben çevireyim. Evet. Açık yeşil ve sarı kutucuktaki benzer cisim. Simge. <laughs> Bakalım bakalım bakalım.
Look look.
Of.
Bununla bu.
Aferin. Al bakalım. Şimdi çevirelim bakalım. Evet.
Look look. Burada.
Oo, çok hızlısın sen ama. <laughs> Şöyle bakalım. Tamam tamam tamam.
Look look.
Oo.
Bununla bu.
Ya ne bu arkadaş böyle? Tamam be. Look look.
Ah.
<laughs> 4 ve 2'nin toplamı 6.
Evet.
Bunu da ben almış oldum. Neyse arkadaşlar, oyun böyle devam etmekte. İlk olarak Look Look yazısını yazabilen kişi kazanıyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Yorumlara da istediğiniz oyun varsa eğer yazabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.